Otomobil Gazetesi'nden Alptekin Işıkalp ben. Bugünkü test konuğumuz yenilenen Nissan Juke. Nissan Juke iki bin on bir yılından itibaren tüm dünyada bir milyon iki yüz bin üzerinde sattı. Dolayısıyla bu otomobil çok başarılı. Başarılı olmasının bir diğer sebebi de ikonik görünüşü. İlk versiyonunda iki ayrı far grubu o zamanlar oldukça ilgi çekmişti. Daha sonra birçok marka, e, bu otomobilden esinlenerek, e, far gruplarını ikiye ayırmıştı. Yenilenen Nissan Juke'da da aynı şekilde iki ayrı şekilde ön, e, aydınlatma grubu biraz daha formları değişerek, e, biraz daha modernize edildi. Otomobilin görüntüsü gerçekten çok havalı ve çok sportif. Dolayısıyla Juke modeli Nissan'ın en çok satan modelleri arasına girmekte. İsterseniz bir de yan tarafa bakalım. Otomobilin yanına geçtiğimizde, e, gerçekten çok, e, havalı bir form bizi karşılıyor. B S U V segmentinde olan, e, Nissan Juke oldukça şık bir otomobil. Sportif, büyük jant ve lastikleri, siyah dodükleriyle, e, otomobile gerçekten spor bir hava katmakta. İki ayrı renk seçeneği de otomobili farklı renklerde seçeneklerle, e, kişiselleştirmek mümkün. Normal kapı kollarımız bu şekilde açılıyor. Standart. Arka tarafın kapı kolu da, e, diğer modellerdeki değişmemiş. Üstten şu şekilde açılmakta. Arka tarafa geçelim.
Arka tarafa geçtiğimizde yine aynı şekilde öndekinden bile biraz daha e, agresif bir arka tasarım bizi karşılıyor. E, şurada e, rüzgarlığı var. E, gayet güzel sileceğimiz var arka. E, cam sileceği için yine aynı şekilde sportif far grubu şu şekilde arkası ve motorun kapağı da bu şekilde. Maalesef elektrikli değil, elle açılıyor ama açılması kolay. E, yenilenen arka tarafta hacim biraz daha büyümüş ve e, arka hacim dört yüz yirmi iki litreye çıkmış. Bu da sınıfın için oldukça iddialı bir oran diyebiliriz. E, bagajda çift taraflı e, kullanmak mümkün. Şu şekilde bunu bir, bir kademe aşağıda indirebiliyoruz veya bunu kaldırıp daha da büyük yükleme alanı sağlayabiliyoruz. Oldukça e, yeterli bir bagaj alanı var. Şimdi de arkaya oturalım. Arkaya oturduğumuzda da bizi yine rahat bir ortam e, bekliyor. Şimdi eski modellerinde sunroof veya cam tavan vardı. Maalesef bu yeni modelde e, bunu yapmamışlar. Bence bir eksiklik. Keşke e, üst versiyonunda veya en azından donanım seçeneğinde cam tavan veya bir sunroof olmasını beklerdim. üç kişi yine oturabiliyor. Ortada küçük bir tabii ki burada şaft tüneli var. E, üçüncü kişi biraz daha rahatsız olabilir. Dayama kolu yok maalesef. E, aslında iki kişiye o zaman daha rahat bir şekilde oturmak için tasarlanmış gibi gözüküyor. Koltuk formu sportif ve arkada oturduğunuz zaman ön tarafı görebiliyorsunuz. Şimdi de ön tarafa geçelim. Evet, otomobilimizin ön koltuğuna oturduğumuz zaman bizi güzel bir ortam karşılıyor. Plastik aksamı biraz daha böyle pla-, sert olsa da yine yumuşak dokunuşlar var. Bu da otomobili güzel gösteriyor diyebilirim. Start stopumuz burada var. Evet, otomatik vitesimiz bu şekilde. Eskiden olduğu gibi çok fazla, e, ön tarafta fazla değişiklik yok. Evet, şimdi ilerleyelim. Ön taraftaki göstergeler gayet okunaklı. Farklı e, fonksiyonel seçimlerle size özel e, bir gösterge sunuyor. Multimedya ekranımız güzel. E, aynı şekilde ihtiyaçlara kolaylıkla cevap verebiliyor. Geçişler hızlı. Burada eskiye oranla biraz daha iyi olmuş diyebilirim yeni Nissan Juke'da. Direksiyon simidi üç kollu, sportif duruyor. Şuradan kulakçıklarda da aynı zamanda vitesleri büyütüp küçültme şansımız var. bin C C'lik bir motoru hacmi var. Türkiye'ye gelen versiyonunda bununla birlikte e, hibrit modelleri ülkemizde satılmayacak. Sadece bin C C'lik yüz on beş beygirlik önden çeker e, versiyonu ülkemize satılmakta. Aslında e, biraz araştırdım.
Hibrit versiyonu gerek yok. Çünkü bu otomobil gerçekten çok ekonomik. Ee, yaklaşık bir haftadan beri bende. Ortalama, yani dikkat etmeden kullandığınız zaman bile altı litreleri geçmiyor. Ki yani biraz dikkat etseniz yani beş litre ortalamalarla rahatlıkla seyretmeniz mümkün. Bu şehir içi, şehir dışı olsun. İnanılmaz ekonomik motor. Ve bu sayede de bu motorun dışında e, hibrite gerek duyduğunu çok düşünmüyorum açıkçası. Motor, motor, motor performansı biraz zayıf olsa da özellikle e, modların, sürüş modlarında Eco'da gittiğiniz zaman veya standartta gittiğiniz zaman e, biraz beklentinin altında diyebilirim. Ama sportta kullandığınız zaman motor biraz daha canlı hale geliyor ve sportta yeterli e, sürüş keyfini vermekte. Otomobilin süspansiyonu başarılı. Virajlı yollarda her ne kadar biraz e, yüksek B S U V segmentinde ağırlık vergisi biraz yüksek olsa da e, yine de çok güzel yol tutuyor. E, bu otomobilde aslında biraz daha kuvvetli bir e, motor olsa gerçekten çok keyifli hale gelebilir. Şu anda tabii biraz daha görsel olarak sportif olarak gözükmekte. E, sürüş performansında e, o görüntüdeki sportifliği fazla yok. Ama tabii ki bu otomobil sonuçta şehir içi bir otomobile ağırlıklı. Dolayısıyla e, sınıfına göre tatminkar diyebilirim. İçindeki ses izolasyonu da e, başarılı bence. Yani yüz elli yüz altmış kilometrelerde hızlarda bile e, içeri fazla ses geçirmiyor. Dolayısıyla e, bu sayede de e, konforlu bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Koltukları da ergonomik olarak e, çok rahat. E, ben uzun yolda şehir dışına çıktım. E, yaklaşık beş yüz kilometre buradan hiç gelişmeden. Hiç yorulmadım. Yani hem süspansiyonu çok güzel hem de kompresyondan dolayı gayet tatminkar bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Nissan, yeni Nissan. Bir testimizin daha sonuna geldik. Eğer testimizi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen.